İşte böyle. Esra diğer çocuğu ağırlaştığı için bu akşam apar topar Londra'ya dönmeye karar verdi.
Yani kızı burada bırakıp gidecek. Ne yapacağız? Ne yapacaksın?
Eğer sen istemezsen ben Maya ile bir otele yerleşirim. Benim için hiç sorun değil. Ama ben burada seninle olmayı, bu sorunun üstesinden beraber gelmeyi tercih ediyorum.
Git getir. Onurcuğum, bir izin ver.
Allah kahretsin! Ah!
Yavrum yapma yavrum.
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Ah! Ah!
Yavrum mahvettin kendini, yapma.
Gerizekalı! Gerizekalı! Senden nefret ediyorum! Senden nefret ediyorum! Allah kahretsin! Ah! Allah kahretsin! Kahretsin! Kahretsin!
Yavrum yapma, dur kızım dur dur.
<laughs> Yine karşıma geçmiş. Borcu ödemezsen hapsi boylarsın diyorlar. Düştüğüm duruma bak.
Şşt! Ne oluyor burada? Sesiniz de dışarıdan geliyor. Rezil olduk konu komşuya. Asena, ne oldu kızım, delirdin mi? Kendine gel.
Baba konu komşuya rezil oldum diyeceğine bana bir neyin var? Seni nasıl avutabilirim desene, bir sarılsana baba.
Asena, kocaman kadın oldun. Ben seni nasıl avutayım?
Kocaman bir kadın değilim. Ben değilim.
Sevgi, ne olur söyle, ne oldu bu kıza? Ne oldu? Niye bu kadar delirdi?
Sus, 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 sus.